Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Evet, benim hazırlamış olduğum bir şey var.
oyun var.
Evet, oyun var ve bunun sonunda da güzel bir ödül var. Para ödülü var. Hemen söylüyorum. yüz T L ödül.
Çok güzel ya da beş T L daha güzel.
yüz T L diyorum, beş T L diyorum, neyse. Burada şöyle göstereyim. Bu binanın bir korokisi gibi bir şeyini çıkardık. Yani çıkardım. Şöyle bir şey. Şimdi öncelikle bir, iki, üç, ardından dört, beş ve altı numaralı yerler var.
Bilmece var arkadaşlar. Arkadaşlar size anlatacağım.
Hemen anlatalım. Bu arada ben çıkardım. Yağmur hiçbir şekilde bilmiyor.
Şimdi burada kapı var.
Yani burada kapıya yakın bir tane, evet bura kapı.
Kapı. Yani şuraya kapı.
Buraya yakın bir tane torba olacak. Böyle içinde kağıt olan.
Bura terala.
Ardından burada tarla bu. Ardından buradaki çıkan notla ikinci yerden bulacağız.
Tarla. Bu dört. Bakın. Bir bakın. Bakın arkadaşlar burası dört. Ya burada şey var ya beş var. Buraya böyle.
dörtteki beşi gösterecek. beşteki altıyı gösterecek. İşte birdeki ikiyi, ikideki üçü gibi şeyler olacak.
Evet.
Şimdi öncelikle haritana bak.
Sayacağız. Sayılara göre.
Şu anda birinci yer neresi? Kapı. Şu anda bu kapının orada bir tane poşetli şey olacak.
Kapı. Biz kapatıyoruz.
Poşetli içinde poşet olan bir kağıt olacak. Şu anda kapıya bakabilirsin. İstediğin yere bak. Kapı hizasına ya.
Kapıyı. Buraya mı?
Ya hayır, orada bilmiyorum. Belki burada da olabilir, burada da olabilir.
Evet. Aa. Bu.
Bakalım o mu? Hemen bakalım o mu?
Alayım ben. Bu.
Bu arada çok <laughs> dengesiz yerde duruyorum. Bu arada ben bunları sabah koymuştum ve yağmur yağınca üzerine gördüğünüz gibi yağmurlu. Hatta gökkuşağı var ama bir dakika göstereceğim onları size. Aa, gitmiş. <laughs> Gökkuşağı gitmiş. Tamam, onu bir açalım.
Ay açamadım.
Yağmur haritayı niye yere attım?
<laughs> Ya,
Evet, harita ıslandı arkadaşlar.
Aa, tutarmışsın.
Haritayı tutayım. İçindekini bu arada bugün yağmurlu olduğundan dolayı böyle yaptım.
Aa.
Tamam. Poşetini bu arada atmıyoruz. Cebime, cebine ya da benim cebime de koyabilirsin. Sen kendi cebine koy.
Ben burada.
Benimki biraz küçük.
Heh. Ay ay.
Bu arada harf var. Sonunda belki harflerle ilgili bir şey olabilir. Bu yüzden kağıdını.
on ikinci bölgededir.
İkinci bölge bu arada.
Bu bir ne? Ay bir.
İki o.
İkinci bölgededir.
Uzamış dalları altındadır kadık.
Kağıdı uzamıştır. Dalları altındadır kağıdı. Şimdi buradan iki hangi ağaç peki?
Aa, buldum. Ağaç. Aa.
Yani şöyle söyleyeyim. İkinci bölgede bakalım, ikinci bölge tarlaymış. Yani burayı gösteriyor. Burada uzamış dalları diyor göklere.
Bu.
Neresi? Hemen bize göster. Bir dakika, ben de buradan geleyim.
Burası. Ama buraya ben nasıl çıkacağım? Aa.
Ben de şu anda böyle <laughs> gidiyorum.
<laughs> Evet bu.
Bu mu? Emin misin? Hemen o zaman sen haritayı tut.
Poşetli olan.
Değişik bir şey neyse.
He.
Onu arkadaşlar.
Salyangoz. Kabuğundan daha yeni çıkmış.
Tamam. Bunu al.
Ay. Bu ne?
Ha, ip ip.
Ah.
İp ip.
Ay.
<laughs> Düştü. Dur bir dakika. Ben de buradan ineyim.
Ah. Ay haritayı biri tutsun.
<laughs> Ver.
Harita kaç kez düştü be? Bu kağıtta.
Evet.
Nasıl?
Oha, buradan su akıyor, bir dakika.
Ay. Açıl be. O kadar da uğraşmış abla. Birazcık kaldı. Evet açtım. Aslında okumayı biliyorum ama böyle yazıları anlamıyorum. Aa, iki tane var.
Hayır, bir tane. Bu arada o poşeti al oradan.
Hı, bir tane. Aa, düştü.
Bu arada istiyorsan diğer cebine şu notları koy çünkü kaybolmaması lazım. Buradaki harfler çok önemli.
Heh.
Sonda ipucu olabilir. Şimdi hemen gösterelim.
Üçüncü bölge. Üstü, üstü kapalıdır. Son, sandalyeye basılıdır.
A, alt, altındadır.
Sandalyeye.
<laughs> Yanlış yazmışım oraya, pardon. Sandalye altındadır.
Altındadır.
Şimdi üçüncü bölge dediğine göre üçüncü bölge nere oluyor?
Basılıdır.
Hemen bul.
Nere? Üçüncü, üçüncü. Ay, üçüncü nerede? Heh. Kamalyu.
Kamelya. Kamelya neresi? Burası. Yani burada bilmeceyi sen çöz.
Burada bilmece mi?
Evet. Oku onu istiyorsan.
Bilmece var mı?
Evet işte orada.
Harf A. <laughs>
Diyor ki üstü kapalıdır. Sandalye sandalyeye bağlıdır bu arada, yanlış.
Sandalyeye bağlıdır diyor ama.
Evet, san, sandalyeye bak.
Bu olabilir mi acaba?
Biri duruyor.
Çok yanlış tarafa gidiyorsun mesela. Orada sana göz kırpıyor. Evet.
Bu bana göz kırpıyor. Gerçekten kırpıyormuş. Ay bunu kim tutacak?
Onları sen cebine koy.
Ay bunun cebim.
Çünkü bunlar gerçekten önemli. Bunlarla beraber sonra.
Harfleri var.
Evet, harflerinden.
A bunun, bunun harfi A'dı. A'ydı. A, B, C, C, D. Ay bir şey patladı.
Bu arada arkadaşlar bunun gibi serilerin gelmesini istiyorsanız.
Bir abone alır, alırız.
Evet. Bir abone alırız arkadaşlar. Yani şöyle bir dakika göstereyim.
Dördüncü, dördüncü <laughs>
Bölgededir diyor.
uzun bir ağacın yenin
Dıdır. Demire bağlıdır. Uzun bir ağacın yanındaymış. Dördüncü bölgemiz neresiymiş? Gel bakalım.
dördüncü, dördüncü
Dördüncü bölgemiz. Aa, şu taraftaki tarlaymış.
harla, harla, tarla.
Şu taraftaki tarlaymış.
Ay şunu
Buradan. Bir dakika alayım. Buradan buradan.
buradan mı?
Buradaki tarla diyor ya.
He.
Hadi gidelim. Ben şuradan gideceğim. Niye buradan gidiyorum bilmiyorum. Her an düşüp kafamı başımı her yerimi yarabilirim ama buradan gitmeye <laughs> karar verdim. Bu arada şu anda kamera...
Ay salyangoz!
Nerede? Nerede? Nerede?
Orada.
Nerede?
Alt, altında. Mal altında. Şuradaki altta. Arkadaşlar. İn buradan.
Ben ne yapacağım?
Burada değil. Burada değil.
Ha, oradaymış, bir dakika.
Aa, oradan geçme. Uy. Bakar mısınız? Kocaman.
Neyse, dör, dördüncü bölge burada. Bu diyor ki ne diyordu? Uzun bir ağacın yanındadır.
Bir yandan. Buldum buldum.
Demirin demire bağlıdır diyordu. Şimdi burada uzun bir ağaç arayalım.
Burada bunlar var.
Ama uzun bir ağaç diyor bu bölgede.
Ha!
Orada değil ama bu bölge diyor.
Bura. Bura var mı?
Orada var. Yani şöyle şurası komple. Uzun bir ağaçtır diyor. Mesela şu anda önünde.
Bu.
Şu anda önünde olabiliriz. Mesela tam önüne bak şu anda.
Bakıyorum bu var.
Peki bu ne ağacı Yağmur?
Aa!
Bakın uzun bir ağaç. Demire bağlıdır diyor.
He. Bak burada demir var.
Peki orada mı? Burada da demir var mesela.
Evet. <laughs> Ay çık çık. Ay nasıl bağlamış o da ablam.
<laughs> Evet, biraz şey zor oldu ama bağlaması.
Arkadaşlar tepede duruyorum bir de. <laughs> İndikçe iniyorum yani.
Tamam, o poşeti de cebine koyalım.
Evet koyalım çünkü doğayı kirletmememiz gerekiyor.
Evet.
Dağ şarkım da var biliyorsunuz. Ay elim üşüdü.
Hadi hemen söyleyelim.
Elim üşüdü ya.
Hadi söyleyelim.
Beş, beşinci bölgededir.
Evet. Beşinci bölge ne diyor?
Üç.
Üçüncü yere park eder kağıt.
Şimdi beşinci bölge.
Üçüncü yer. Harita, harita, harita.
Hemen haritayı açalım. Hayır, beşinci bölgede olacak. Üçüncü yereymiş. Beşinci bölgede üçüncü bir yer bulacağız. Acaba neresi olabilir? Şimdi beşinci yer otopark.
Burada ne yazıyor? O, o.
Otopark. Demek ki bura. Buradaki üçüncü yeri bulacağız.
Ee, burada. Aa, gördüm. Burada.
Bir saniye <laughs> ben buradan atlamaya çalışacağım ama. Şuradan atlayayım.
Ay, burası çok uzun arkadaşlar. Çok güzel.
Peki buraya park etmiştir diyor. Aha da buldum. Evet bu.
Ama bakın buraya çok güzel gözükmüyor manzarası.
Evet. Allah çok güzel gözüküyor. Hadi o zaman açalım onu da.
Hadi tut. Ay elim üşüdü ya.
Haritayı hemen tutayım.
Bütün her şey yağmurlu ya. Elim üşüyor. Ah, bunu cebim.
Cebine. Diğer cebine koyuyordum galiba.
Evet, diğer cebime koyalım. Ay bu. Hı?
Bu arada bunun gibi serilerin böyle devamını bekliyoruz.
Aa, altıncı bölge.
Basamaklardadır kağıt. Altıncı bölge neresi? Bir dakika hemen cebimde.
Ay üşüdü ellerim ya.
Hemen altıncı bölgeyi açalım. Bir saniye arkadaşlar. Altıncı bölge merdiven.
Merdiven. Şurası merdiven. Ay üşüdü ellerim. Vallahi üşüdü ellerim. Bura, bura, bura. Dur buldum bile. Ay ne kadar güzel koymuşsun ya. Evet burası. Arkadaşlar kirlenmiş biraz.
Evet.
Ay elim üşüdü.
Dediğim gibi yağmur yağdı. Bakın havaya da bu arada. Yalnız çok güzel değil mi hava?
Evet.
Şuraya harika mı? Şurası bence çok güzel.
Evet. Ay kart da ıslanmış.
Hemen. <laughs> Oraya niye atıyorsun ama?
Ah düşüyor.
Hemen.
Ay üşüyor ellerim. Finale geldin.
Geldin. Yapman gereken burayı doldurmak.
Yapma. Buraya bir, burada iki.
iki, üç, dört, beş, altı. Acaba ne olabilir? Ben sana dedim ki kağıtlarda bir şeyler olabilir.
Evet.
Mesela kağıtların harfleri olabilir.
Hı. Bu kaçıncı karttı ya?
Mesela
Ay ıslanmış kart.
olsun, bir şey olmaz. Hemen bence şöyle şu kartları şöyle şuraya koyalım. E mesela kaçıncı kart?
Diğer kartı çıkartıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Bu altıncı kart.
Bu üçüncü.
Üçüncü.
Ay rüzgarlı uçmasın da.
Yok uçmaz ya. Islak ya zaten.
İkinci.
Uçuyorlarmış.
İkinci.
Tamam, bu da ikinci. Şöyle, şöyle koyalım, bastıralım. Başka
İkinci. İkinci. O.
şey var. İkinci, üçüncü, dördüncü bölge.
Üçüncü.
Tamam, üçüncü, dördüncü bölge eksik. Dördüncü ve beşinci bölge. Cebine baksana.
Burada yok. Diğer cebimde o zaman. Ah Poşetlere de.
Bir dakika ben onu tutayım.
Arkadaşlar bir sürü şey yaptık biliyorsunuz, o yüzden poşetler.
Evet, onu da alayım ben. Bu kaçıncı bölge?
Um, dördüncü.
Evet, o dördüncü bölge. Beşinci bölge eksik.
Burada.
Şimdi bunlardan bir şey oluşacak. Bu harflerden. Burada.
He, dur kaç yazıyor? Neyle başlıyor?
Şimdi öncelikle neye bakacağız? ikiye bakacağız.
İki.
ikideki harf ne? D harfi.
O. D mi? He, D.
D o.
D.
üçteki A, D oldu. dörtteki ne? dört. dörtü burada. Dam.
Ne? Adam.
Dam. Dam oldu şu anda. Dam.
Dam.
beş.
La. Damla.
altı. Evet bakın. Hemen.
Benim kardeşimin adı da Damla.
D. Dam. La oldu.
Evet, benim kardeşimin adı da Damla. Bu arada bu çöpleri biz çöpe atmamız gerekiyor.
Evet bu arada şurayı ben şuraya koyayım sana bir. Yani bulmacanın cevabı Damla. Sana güzel bir ödül, sana güzel bir haber vereyim mi? yüz T L'nin sahibisin.
Hepinize bay bay. Ay kız kay.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum.
Evet ama benim yüz liramı verirken açıklasak mı?
Ee, şu anda yanımda yok ama yani şimdi.
Yani olacak.
Yani şu anda.
<laughs>